Yardımcı Düşünce test 3 7. sorumuz. Bu parçadan Mars yüzeyindeki yarıklar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Seçeneklerimize şöyle bakalım gençler. Karbondioksit buzlanması değerlendirmesine optik kameraların sebep olduğu, oluşumunda etken olan faktörün karbondioksit olabileceği, incelenmesinde farklı bir teknolojinin kullanıldığı, oluşumda suyun etken olduğunun ispatlanamadığı, daha önce su kaynaklı olduğunu düşünülmesi. Denizli Edirne biraz birbirine benziyor. Başlayalım. NASA, Mars yüzeyindeki vadi benzeri yarıkların oluşumu ile ilgili yeni bulgular elde etti. Demek ki eskiden başka bulgularımız varmış. Buna göre söz konusu yarıkların büyük olasılıkla akarsu vadisi olmadığı ortaya çıktı. Oluşumunda suyun etken olduğunun ispatlanamadığı gençler. Şurada var. Devamında da bulacağız. Daha önce su kaynaklı olduğunu düşünmesi. Evet. Eskiden su olarak düşünüyormuş. Denizli ve Edirne'yi attık. Daha sonra tekrar geriye döneceğiz gençler Denizli'ye. Bugüne kadar Mars yüzeyindeki bulunan yarıkların görüntüleri yalnızca optik kameralar yoluyla elde edilirken, yani su düşünülürken, eskiden su olarak vadi benzeri, büyük olasılıkla akarsu vadisi, eskiden bunlar optik kameralarla bakılıyormuş. Bu yarıkların oluşum mekanizmasına ilişkin bilgi edinmek için görüntüleme spektrometresi kullanıldı. Bakın farklı bir görüntüleme aygıtı kullanılmış. Eskiden optik kameralar, şimdi görüntüleme spektrometresi kullanılmış. Yani Ceyhan gençler. Ceyhan'da var. Şurada. Elde edilen verilerde yarıkların oluşumunda suyun varlığına ilişkin mineralojik kanıtlara rastlanmadı. Bakın gençler tekrar Denizli var. Oluşumda suyun etken olduğunu ispatlanamadığı Denizli'ye tekrar girmiş. İspatlamaya çalışıyorsam önceden su kaynaklı olduğunu düşünüyorumdur. Çıkarılamaz diyor. Evet, bu da var. Edirne tekrar var gençler. Mars yüzeyinde bu büyüklükte yarıkların oluşumunda farklı mekanizmaların rol aldığı anlaşılıyor. Böyle bir şeyler düşünüyorlarmış. Acaba ne? Bu mekanizmaların başında ise karbondioksit buzlanması geliyor. Araştırmacılara göre karbondioksit donması ve çözülmesi bu yarıkların oluşumunu tetikleyen etkenlerden olabilir. Yani şurada gençler oluşumunda etki eden faktörün karbondioksit olabileceği, yani kesin değil ama olabileceği, Bolu da var gençler son cümlelerimizde. Bir de Adana'ya bakalım. Adana'da ne diyormuş? Diğer seçenekleri attık. Karbondioksit buzlanması değerlendirmesine optik kameraların sebep olduğu. Hayır. Görüntüleme spektrometresiyle böyle bir şey düşünülmüş. Eskiden optik kameralar kullanılıyormuş. Optik kameralar kullanırken su olarak, akarsu vadisi olarak düşünülüyormuş. Karbondioksit buzlanması değerlendirmesinde görüntüleme spektrometresi rol oynamış. Sorumuzun doğru cevabı Adana gençler, 7. sorumuz.